Nasılsın? Daha iyi hissediyor musun kendini?
İyiyim.
Hadi anlat bakalım Elif. Nereye kayboldun sen? Neden yaralandın?
Her şeyi bilmek hakkın. Ben de sana hepsini en başından anlatacağım Emre. Ama senden tek bir ricam var.
Neymiş o?
Sakın sözümü kesme. Ben bitireyim, sonra istediğin her şeyi sorabilirsin.
Tamam, dinliyorum.
Emre, ben hamile değildim.
Hamileydin Elif, sonra düşük yaptın.
Emre, önce dinle lütfen. Önce öyle olduğumu sanıyordum. Yani boşanma sürecinde. İlk tahlilde sonuç pozitifti. Sonradan senin hastaneye geldiğimiz gün hemşire hamile olmadığımı söyledi bana. Ben şok oldum. Tekrar test yaptırdım. Ama hemşire haklıymış. Ben hamile değilmişim. Yapılan ilk testte maddi hata olabileceğini söyledi hemşire. Yani sonradan öğrendim hamile olmadığımı. Ben sana gerçeği söylemek istedim Emre. Ama olmadı. Söyleyemedim.
Ama neden?
Emre, ne olur önce bir dinle. Ben buraya kendimi açıklamaya ya da aklamaya gelmedim. Ben buraya kendim için gelmedim. Asıl İnci için geldim.
İnci mi? Benim anlamadığım bir şey var yalnız. Bütün bu anlattıklarının İnci ile ne alakası var?
Çünkü biri ona çok kötü bir şey yaptı. Ben durdurmak istedim. Durdurmak istedim ama...
Bu da senin işine geldi tabii.
Hayır Emre. İnan ben denedim. Denedim ama başaramadım. Bırak izin ver anlatayım. Gerçekleri öğrenince sen de anlayacaksın zaten.
Tamam, buyur anlat.
Aslında her şey beni evden kovduğun o gün başladı. Sonrasını zaten sen de biliyorsun. İnci bebeğimi düşürmeme neden olan bir ilaç verdi diye suçlandı. İftira atıldı ona. Ama şunu bilmiyorsun. O koca bir yalandı. Kızın kaderiyle oynanan kötü bir iftira. Ben gerçekten hamile değildim Emre.
Elif ne demek yalandı? Hayır, kim niye böyle bir iftira atsın? Ya ben her şeyi gördüm. Hemşire geldi bana İnci'den şüphelendiğini bile söyledi onun.
Ama İnci hiçbir şey yapmadı. Her şey planlıydı. Kötü bir kurmacaydı.
Peki tamam, söyle o zaman bana. Bu iftirayı İnci'ye kim attı?
Sakın.
Sakın Elif söyleme. Söyleme.
Sen söylemezsen ben gider söylerim Emre'ye.
Elif. Elif. Bak eğer Emre'ye gidip bir şeyleri anlatırsan onu tamamen kaybedersin, gitme. Elif. Elif bak bir yere gitme. Elif bir dinle. Sana gidemezsin dedim.
Banu. Banu yaptı.
Banu mu?
Ben yaptığım hatanın bedelini öderken gelip kendisi itiraf etti. Sonra gelip sana anlatmak istedim. Ama yaptıkları ortaya çıkacak diye korkup beni de durdurdu. Hem de başıma vurarak. Az kalsın ölüyordum Emre. O yüzden bu haldeyim. Ben sana yaptığım her şey için özür dilerim. En çok da yarattığım hayal kırıklıkları için.
Elif ben... ben...
Bir şey söyleme. Ben çok büyük hatalar yaptım. Üzgünüm. Hani beni sileceğini söylemiştin ya. Haklıydın. Bence de beni silmelisin. Senin yerinde olsam muhtemelen ben de aynı şeyi yapardım. Affet beni Emre. Ya da affetme. Çünkü ben kendimi asla affetmeyeceğim. Ama seni özgürleştireceğim. En azından bunu yapacağım. Elveda Emre. Elveda.